Arkadaşlar ekmeği aldı. Ekmeği aldı. Bak bak bak. Bak. Lan lan zili ne yaptın oğlum? Zili ne yaptı? Şöyle biraz daha kalın yere takmak. Of of ananı. Tövbe tövbe dur. Nasıl yakaladım? Nasıl yakaladım? <laughs> Dur yemleme yapak. Gerçi var yemek de. Balığı kaçırma. <laughs> Gel bakalım, gel bakalım. Of of of, sarpaya bak, sarpaya bak. Sarpaya bakın. Ne oldu paşa? Ne oldu? Şuna bak arkadaşlar. Küçük değil hayvan. Salacağım ya.